Eskiden bir bebeğe isim verilirken, Türk örf, adet ve gelenekleri ön planda olmaktaydı. Bu durum, birçok kültüre göre değişkenlik göstermekteydi. Buna göre eski Türkçe kadın ve erkek isimleri nelerdir? Aras, kalın yün, talih. Artuk, zenginlik. Aspar, faydalı. Atalan veya Atıgay, ünlü. Ataman, saygıdeğer. Aykut, kutlu ay, armağan, ikram, ödül. Aybar, ay gibi parlak, heybetli. Aybars, ay gibi beyaz pars. Ayhan, ay hakimi. Aykaç, hatip. Ayman, aya eşdeğer. Balaban, bir doğan türü. Balamir, Avrupa Hun Devleti kurucusu. Bamsı, yüksek, ulaşılamaz kam. Barış, sulh, hazine, gidişat. Barkan, gezgin. Barlas, kahraman, savaşçı. Bartu, varlık, varılacak yer. Bayhan, varlıklı. Berkin, güçlü. Bertu, engel tanımayan. Bora, fırtına. Babür, bir kaplan türü, Babür devletinin ünlü kağanı. Bahadır, kahraman. Dumrul, okun sivri ucu, efkarlı. Ecevit, çalışkan. Ediz, değerli. Ergün, yumuşak huylu. Erkut, güçlü, kutsal. Erkin, bağımsız. Ertan, tan zamanı. Erendiz, Jüpiter. Eymen, alçak gönüllü, yardımsever. Gencer, yeni yetişen yiğit. Geray veya Giray, uygun Kırım hanlarının unvanı. Gökalp, kahraman, Gökay, mavi gözlü. Gökhan, gök gibi büyük, mavi han. Kutadgu, kutlu, yararlı. Kutan, dua. Kutay, ateş, şamanların ateş tanrısı İpek. Kuyaş, güneş ışığı. Toygar, tarla kuşu. Ulaş, ululuk. Uraz, baht. Yabgu, Kağan, Yalım, ateş. Yazgan, yazıcı tanrının adlarından. Yula, rüya ruhu. Eski Türk kadın isimleri ve anlamları ise şöyle. Aça, toplumda saygı gören kişi, analık derecesinde saygıya değer hanım. Adal, sadık. Adar, adayan kişi. Adberilgen, adına layık ve ününü hak eden kişi. Ağıç veya ağış, hazine. Akay, ayın en güzel anı, Yenisey Türklerinde hanımefendi yerine geçen hitap. Akbel veya Akçın, dürüst, sağlam kişilikli. Akınay, Türkistan'da kadın ozanlara verilen ad. Balkır, yağmurun ardından çıkan güneş. Bangu, Mengü veya Bengü, sonsuzluk, sonsuz. Banı çiçek, kutsal çiçek. Becet veya bezen, süs. Begüm, eski Türklerde beyin kadınlardaki karşılığı hanımefendi. Belen, alim, geçit, dağ yolu, sırt. Belgin, net. Belik, doruk, saç örgüsü. Beril, cömert, fedakar. Beylem, çiçek demeti. İğnem, yaren, dost. Okşan, benzeyen. Oylum, çukur. Sayına, yaz mevsimi. Tanla, mucize, şaşkınlık.